Ha ben bu karakteri sevdim ama destek meslek ama. LoL'deki destekten iyidir gene.
Hayır.
B'deler.
3 kişi var. 3 kişi. 3 3 3.
Rakip öldürüldü.
Bir düşman kaldı.
Çaktım.
Mid'deydi son adam.
Daha da kalmadı.
Biliyor.
Abi onu bir dahaki
Biri kapattım ben. A'dalar mı?
Aynen.
Evet.
Rampa girebiliyor.
Tam kafadan. Düşman görüldü.
Adamlar orada. İki kişi var.
Bana can versene. Can ver can can.
İyileştiriyorum.
Bir düşman kaldı.
Ulan ya.
Halat gel.
Sağda.
Sağında.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok iyi.
Helal. 61 Trabzon'a selamlar saygılar.
Ne?
Cypher. Kanka şuraya tuzak atsana şuraya. Yok kamera değil tuzak tuzak. Tuzağını atsana Cypher.
A temiz.
B B.
Av başladı.
Ya Cypher senin ananı bacını
Abi arkanda arkanda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi headshot attım o adama ya.
Karşıda iki.
İkisinin de canı azı.
Spike yerleştirildi.
Pardon bro.
Üç eldir tuzak almıyor musun sen?
Tam buraya bomba attı gitti.
Oha hepsi bitti.
Değil mi lan?
Spike düştü.
Spike burada. Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Oh dört.
Abi headshot attım ya. Ulan alıyordum onu az daha ya. Headshot attım adam ölmedi.
Adam görmedim ya. Yine burası temiz ya.
Mid
Midi bombalıyorlar. B geliyorlar.
Spike düştü. Mid gelen Spike düştü.
Sağ ol biraz. Kaçınılmaz. Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Düşman öldü.
Burada.
Tamam.
Ay ananı avradını ya. Nasıl vurdu beni? Aynen Reyna'yı.
Uyuyor mu bunlar?
Karşı jet olsa şu an 15 kilo var.
B'deler.
A'da da var. Şey A diyor. B'de.
B şu an yok mu? Middeler.
Ah!
Bir daha açtım duvarı ama.
Biraz şunları al.
Hadi be. Mit mit.
Spike yerleştirildi.
Dikkat dikkat.
Abi arkamızdaymış.
Bir düşman kaldı.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Çözemez.
Çözer çözer.
Çözdüm ya. Daha çok var. 10 saniye falan var.
Şimdi bu adamlar da sana hile diyorsa.
Aa, patlamayacak mı şimdi?
Bir de duvarlıyordum. Şey yapıyordum da.
Abi bu tuzak ne?
Şimdi ben şekil yapmaya çalışacağım bakalım.
Tuzak ne Cypher? Havaya at, havaya at şu an. Lütfen.
Oha oha oha. Bütün hepsi B'de.
10.
Hepsi B'de.
Ulan.
Alayı B'de anasını satayım.
İki kişiyi bombayla aldım. Abi B.
Spike düştü.
Son kişi B.
Spike düştü.
Son kişiler B'de. Gösterme ya. Sniper. Üstüne 5 atsan bir şey yapamaz abi. Uğur abi.
Burası. Burası.
Cypher Spike orada lütfen. Uğur abi arkana gelebilir.
Bunda Cypher var. Ha, köşeye mi pustu?
Garip yerlere bakıyor.
Hiç gösterme hiç.
Son 30 saniye.
Aslında şu kurbanın olduğu yere dursaydın daha iyiydi bak.
Bence bu adam kendini resetleyecek.
Nasıl olacak?
Bir düşman kaldı.
Sobe.
Cypher şu an nereye bakıyor? Çözemedim.
Son 10 saniye.
Sağda ses vardı Uğur.
Hı hı. Canım çok az diye şey yapmıyorum. Adamda AWP vardı ya.
Ay. İyi ki ölmedim ya.
Tuzağını kapıya biraz daha
Biri abone olsun lan.
Ne demek?
Tuzağını kapıyı ortalayarak Cypher. Aşağılara atma, adamlar üstüne atlayıp geçer.
Merci.
Ama ben A'da tekim, haberiniz olsun.
Görüş kısıtlanıyor.
Gamaya geliyorum o zaman.
Tamam.
Görüş kısıtlanıyor.
Av başladı.
Of.
Bakın şimdi.
A'da A'da.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Abi.
Güzel hareketti ama ha.
A var.
A var. Ben gireceğim şimdi.
Adam senkron atıyor. Oh Allah mid mid.
Acıdı mı? Ah!
Burada burada adam.
Görüş kısıtlanıyor.
Bana can verebilir misin? Çok güzel.
Adam benim oradan geldiğimi nereden biliyor ya?
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
3.
Nereden biliyor adam benim orada olduğumu ama?
Spike'ı tutsana, baksana.
Son 10 saniye.
Bu kadar saçma olmaz ya.
Helal.
O ne yapıyor lan?
Bu adam paso kamera atıyor ha, başka bir şey yapmıyor.
Adem abi kapatsana mıydı bu sefer? B kapı.
Doğru atmayayım mı?
Görüş kısıtlanıyor.
Adamlar iki kişi A'da. Jett'le şey burada. Rice. Bir düştü. Senin tarafa geliyor.
Bir düşman kaldı.
Düştü.
Bu ne ya?
Phoenix vardı burada, o da düştü.
Mitte. Mitte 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 mitte. Mid B tarafında sağda. Mid'in sağ tarafı. Aynen orada. Buğra.
A gidecek herhalde.
Hiç sorun. Alırsınız.
Son 30 saniye.
Nerede?
Şaka mısın sen? A'da ya.
Adem abi bekliyor adamları resmen yani. Nasıl oluyorsa.
Vallahi ya gördün de.
Aynen. Şey yani uyuzamsı eğimime otursun da onu öldüreyim diye bekliyor.
Spike yerleştirildi.
Abi koş. Deşini at, deşini at, her şeyini at abi. Patlayacak. Site'da Yiğit'ten Eser. Site'da.
Of helal lan.
Ne bala göte vurdu be.
Vallahi. Harbi bala göte vurdu. Eğer bilerek vurduysa o vuruşu var ya helal olsun.
Oo, size lazım mıydı?
Benim ulti var. Hemen dalacağım A girişi. Zaten ulti sınırsız.
Nasıl? <clears throat> Nasıl oluyor?
Kullanana kadar bitmiyor.
Adam öldürdükten sonra sıfırlanıyor.
Ha.
Abi sağ tıkla öldürürsen sıfırlanıyor.
Aynen.
Bakın şimdi.
B yok.
Aa çok kötü oynadım ya. B'de iki kişi var. A'da pardon.
Abi şov yapacağım izle. <laughs> Ben
Onlar bence B'ye döndü.
Ya da sizi bekliyorlar. B'de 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 B'de.
Sen nerede öldün? Bu musun sen?
B kuruyor, B kuruyor.
He o benim abi.
Spike yerleştirildi.
Görevin daha bitmedi.
Eyvallah.
Ah, İyiymiş.
Bir düşman kaldı.
İyileştiriyorum. Aa, patlamayacak.
O ne lan? Bu kadar yeri açıyor muydu orası amına?
Benim elimde Odin var. Sallayacağım burada.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Hadi be buradan oraya atlasan ne olurdu sanki? B var, B var.
A'da var.
Dikkat dikkat.
Ultine sıçayım senin ya.
Spike yerleştirildi.
Duruma kötü. Ya o ne ya?
Düşman görüldü.
Ya abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi arkamdaymış adam.
Uğur abi olayı söyleyeyim mi Adem abi? Hani bu Sova'nın drone'u var ya.
Ne? Ne var?
Ultim ona çarptı. Sova'nın drone'una çarptı.
Sonra karşıya geçelim.
İleri. Görüş kısıtlanıyor.
Elinize sağlık.
Spike taşıyıcımız düştü.
Spike aldım.
Ya siktirin gidin.
Ayakta kalan son oyun.
Abi çok kötü oynadık ya.
Tertemiz.
Eko elleri alamama gibi bir sorunumuz var ya.
Bayağı kötü oynadık hem de.
Kalkanları satın, kalkanları sat.
Bas gaza, bas gaza.
Ya satsana. Evet.
Düşman görüldü.
Abi.
Birden fazla düşman görüldü.
Ya iki et yaptık ya.
Ayakta kalan son oyun. Tertemiz.
Ezip geçin.
Takım sesini kapat.
Düşman görüldü.
Bayağı vurdum ona ya.
Ah!
Abi. Hadi girelim abi.
Tamam biri düştü.
Spike taşıyıcımız düştü.
Abi sen beni nasıl tek diyorsun ya? Gerçekten ilginçsin.
Kaptım Spike.
Biri gitti.
Girin artık ya.
Niye girmiyorsunuz?
Bir düşman kaldı.
Senin için.
Abi girsenize. Heh.
Düşman görüldü.
Ben mi gireyim oğlum?
Spike'ımız düştü. Sen bir kayasın. Bense bir dağ.
Bakalım neredesin?
Senden iki kat fazla vurduğum için söylüyorum. Oyunu öğretmedim. Yapman gerekeni söylüyorum.
Düşman görüldü. Ah!
Bana can ver, can can can.
Yok. Yok can.
Ya ciddi misin ya?
Ne, abi Ahmet'e verdim.
25 canım var ya.
30 saniyesi var.
Tam sola. Abi adam.
Birden fazla düşman görüldü. Silindi. İyi savaştın.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Birini gördüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hay ananı avradını ya. Mesela tam şarjör değiştiriyordum.
Spike yerinde.
Anda öldürdü.
Adem abi mermilerle Matrix gibi dans etti bir yerde gördüm.
Allah ya.
Böyle dans ediyor.
Ne?
Mesela bu kaldıracağın kişinin önüne duvar aç öyle kaldır.
Kıyameti koparacağız.
Ha.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Düşman görüldü. Eğlenmeye hazır mıyız? Bakın şimdi.
Tamam. Abi kaldırabilecek misin?
Düşman görüldü. Görüş kısıtlanıyor.
Adam.
Görevin daha bitmedi.
Abi şu ultiyi doğru dürüst bir kullanamadım ya.
Görüş kısıtlanıyor.
O ne lan?
Aa solda da var ya.
Bir düşman kaldı.
Kaptım Spike.
Side içi.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkadan geldi abi.
Nerede?
Bizim base. Ben sola geçti gördüm.
Tek tabanca.
Evet.
Bu adam gider dedim, gitmedi. Bunu hangi beyinsiz söylüyor?
Phoenix.
Phoenix ya 12 kilo var konuşuyor 12.
Ya aptal herif ya.
Koyu vermeyin ha.
Adam gitti zannettim. Adam gitti ki o gerizekalıya. O karşıdaki Reyna hani şey yapabiliyor.
8 asistim var 8 asist. 30 asistin yok. Ancak kendine sesini
Ya abi susturun şu takımı ya, Allah'ınızı severseniz.
ben atmadım ama gerizekalı.
Ya sus lan bir.
Takımı komple susturun ya.
Ben sus.
Mesaj verildi.
Sus kulaklarım var. Senin anan.
Senin ananı sikeyim ben. Amına koduğumun oğlu. Senin ananı bacını sikeyim. Oha amına koyayım. Çocuğa bak lan. Kürt müsün lan sen? Senin.
Çeviri kötü nasıl orası evladı. <laughs>
Az daha sövsene moruk.
Öldü amına kodumun malı.
Söv söv az daha söv.
İyileştiriyorum.
Sövüyor mu kanka?
He.
Tamam, Yiğit beni sevdi mi?
Son 30 saniye.
He.
Tamam.
Ayakta kalan son oyun.
Takımı sabote etme hemen.
Ben
Hakaret içeren iletişim metin. Oh yok, ses pardon. Hemen
senin de ateşini söndüreceğim Phoenix.
ben raporladım.
Adem abi ettiği küfürleri duyuyor musun? Tam geri zekalı ya.
Evet. Ben de raporladım.
Raporladım ya, sıkıntı yok. Takımı susturun ya. Gerek yok abi, adamlarla ne konuşup ne yapacaksınız?
Aynen öyle.
Yok.
Boş insan.
Zaten konuşmuyorum da yani. Sövüyor sadece. Bir de <laughs> komik gibi geliyor salak.
Mal.
Bir küfürlere bak ya.
Hadi bir daha.
Bak Spike alıp nereye gidiyor abi görüyor musun?
Yukarıda.
Burası.
Sıkıntı abi.
Cypher bana atsana silah.
Vurdum ona bayağı.
Düşman görüldü.
Sorun çözül. Bakalım herkes.
Ananı avradını ya oğlum. Bu şeyi alan patates ediyor bizi ya.
Düşman yerde. Yük kalmadı ki. Bakın şimdi.
Abicim sen ciddi misin ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye öyle bir şey yaptın ki? He?
Yanlışlıkla Q'ya bastım ya. Q'ye yapacağını EQ yaptım.
Ezelim şu malları.
Adamın üstüne zıpladım.
B'ye girelim ya. B'ye girelim.
Yani zıplayıp şey yapacaktım. İleri atılacaktım. İleri atılıp zıpladım.
Aferin. Bu da bir yetenektir ha.
Tabi tabi.
He. Onu bilmezler.
Onu alın.
Nasıl konuşuyor? Ha bunu alın.
Seni bulacağım.
Bu nasıl bir konuşmaydı öyle şimdi? Ha bunu alın.
Of.
Otur otur bombaya otur. Ha.
Senin için.
Ne güzel oturdun ha.
Ha. Nasıl olsa Adem can veriyor amına koyayım. Ay siki.
Ona da ölüydü az daha.
Abi bu ne ya?
Görüş kısıtlanıyor.
Aman.
Yok anasını körü ya. Oha.
Arka mı?
Dinlen.
Arka gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi cidden ilginç bir adam bu ya.
Toprağa dön. Üçü yerde.
Sol geldi galiba. Birini kaldırsana.
Görevin daha bitmedi.
Hadi Uğur abi sana güveniyorum. Adem abi sen de.
İyiymiş.
Bir düşman kaldı.
Bana can can can.
Helal. Canı.
Can nerede var can?
Son 30 saniye.
Abi dalın dalın artık dalın.
Tamam B'ye mi?
A, A gidin, A gidin. A yetişmez.
Bence daha gidin. Yürü yürü yürü.
Yok yok yetişmez. Abi yetişmez.
Gel gel yetişmez gel gel.
Gidin kurun. Adem abi diklemesini sağ tarafa doğru atsana diklemesini.
Görüş kısıtlanıyor.
Sağ tarafa doğru.
Ay, iyi ki ölmedim ya.
Allah'ım Uğur abi sen nesin ya? Adamsın.
Bir anda 3. sıraya yükseldim lan.
Mid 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 mid.
Yok, bizim diğer ikisi çok salak olduğu için zaten senin dördüncü olman bile hata.
Evet. Abi buradan çok sıkışıyoruz ya.
Abi B'ye giriyorduk ne güzel.
Girmiyoruz mu?
Bebe.
B ya.
B mi A mı?
Yavaş shift. Shift'le B gelin bekle. Gelin abi. Bak Phoenix'e bak. Abi çok mid var.
E. Devam et.
Biri indi.
Git ulan git git.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Patladı bomba.
Nereye?
Girdim site'e gelin.
Can var mı?
Bir düşman kaldı.
İyileştiriyorum.
B boş, B boş.
Son 30 saniye. Tertemiz.
GG.
Saldıranlar kazandı.
Çok kolaydı.
GG.